Evet. Şimdi bazı gerçekleri görelim. Atatürk birçoğunuz gibi yalan hadislerle kandırılmış. Şöyle ki onun sözlerinden bazı şeyler bir arkadaşın yorumda gördüm. Muhammed'in uydurduğunu falan söylemiş dini. Neden böyle düşündü? Çünkü çarpık, yalan, abartı ve yobaz zihniyette tasarlanmış yalan hadislerin etkisine girdi. Bak. Ve zannetti ki o sözler Muhammed'e ait. Halbuki değildi. Hatası şurada oldu. Yobazlar onu dininden etti. Benim gördüğüm kadarıyla. <clears throat> Din narkozunu fark etti ve ama aşırı gitmiş. Muhammed'i komple devreden <laughs> çıkarmış. Orada bir hata etmiş işte. O konuda ben yardımcı olacağım Mehdi olarak. Yani şimdi Muhammed'in anlattığı benim çocuklar. Yani Muhammed, sorun Muhammed'de değildi. Sevgili Atatürkçü. O gerçekten son peygamberdi. Nereden anlıyorsunuz ki milenyumdan fazla bir zamandan önce Betlehem'e çıkacak dediği biri burada. YouTube'da çıktım. Evet, doğru. Omen, papazın Omen dediği benim, evet. Antichrist, hatta alnımdaki ters saç işaretini göstermiştim. Deccal dediği papazın Mehdi oluyor benim yani, evet. Sevgili Atatürkçü. <laughs> Şimdi gelelim Atatürkçü'den, Kemalist'ten kurtulmaya çalışayım derken başörtüsü yasak diye, yasaklıyor diye, ki kaldı ki başörtüsü emir değildi. Onda Lisan-ı Arap'ta öğreniyoruz. Yasaklıyor diye. Deccal'le anlaşan Erdoğan'a. Bir kere Erdoğan çok büyük bir hata yapmış. Yağmurdan kaçayım derken doluya tutulmuş. Yani nasıl anlatayım? Atatürkçü ne yapıyordu? Başörtüsü istemiyordu. İlginçtir, istediği şey zaten emir değildi. Ama o yobazlar yüzünden, sorun yobazlıkta arkadaşlar. Sevgili Atatürkçü, yobazlar yüzünden Tanrı'ndan olma, Mehdi'nden de olma. Mehdi benim. Gerçek Mehdi benim ben. Ve gerçek İslam'ın gerçek demokrasiden farkı yok diyorum sana.
Benzer bir halde aslında. Dinde zorlama yok bir kere. Bütün problem şu yobazlarda Erdoğan gibi. Ve diğer işte hadis uyduran o yobazlarda. Karanlık zihniyet orada. Yoksa Muhammed yalancı biri olsa anlattı adam burada. Muhammed yalancı değildi. Yalan söylemedi. Deli ya da Mecnun değildi. Deli olan, sapık olan o yobazlar. Din adına uydurdukları yobazlıklar. Papaza özenmiş, işte orucu bir ay yapmış mesela, 10 gün aslında. Öbürünün kime özendiyse artık namaz 3 vakit yapmış, 5 vakit 40. 3 vakit 6 aslında ikişerden sabah öğlen akşam kılıyorsun, hepsi bu. Yani sevgili Atatürk, ben sana bir fırsatım. Ülkeni kurtarman için sana bir fırsatım. Benimle gerçek İslam'a ulaşırsan ancak kurtulabileceksin. Bir kere bunu ben sana anlatmak zorundayım. Benimle gerçek İslam'a ulaş. Başta yoksa daha nice Erdoğanlar Allah nasip eder çünkü. Belki birçoğunuz dinden soğudu. Atatürk'ün haklı çıktığı konularda çoğunlukla haklı çıktığı için dininden soğudun. Haklı çıkmasından o şöyle haklı derken uydurma hadisleri Muhammed'den sanmış. Orada bir kandırılmış işte. Maalesef aşırı gitmiş, duygusal davranmış. Ama benim çıkacağımı da bilmiş. İlginç. Evet. Ve demiş ki vasiyeti diyorlar. Türk Cumhuriyetleri kurun demiş. Mehdi'ye teslim edin. Türk Cumhuriyetleri kurun demiş diyorlar. Evet. Doğru yalan, ben anlatan yalancısıyım abi. YouTube'da öğrendim. <clears throat> Yoksa vasiyeti görmedim bile. Anladın mı? Yani <clears throat> sevgili Kemalist, ben sana başörtüsü tak demiyorum ki. Yani normal standart bir elbise giyilebilir. Günümüzde kurallar şartlara göre esnetilebiliyor. Anladın mı? Cilbapla gezsinler demiş zamanında. Başörtüsü haricinde bir. Yani pelerin, cilbap dediğin tam Arapçasını öğrenin yani. Pelerin şal gibi bir şey yani. Hani bak ben Müslümanım mesajı veriyorsun. Üstünü örtüyorsun ama başını örtmüyorsun. Böyle, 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 rahibe gibi örtmüyorsun. <laughs> Sonradan papazlara, hanımlara mı? Rahibelere özenmişler de öyle değiştirmişler. Evet. İslam değiştirilemez ama Arapça değiştirilebiliyor. İşte onu kullanmışlar. Anladın mı? Humur giysi demek mesela. Anlatmıştım. İlk Arapça sözünü kullanarak sevgili Türk, gök tengriye dönme, o kadar geriye gitme. Kur'an'a dön sadece, tamam mı? Mehdi'm benim, gerçek Mehdi benim. Muhammed'in anlattığı burada uydurma bir uydurulmuş biri olsa veya peygamber olmasa 1500 1400 küsur sene önce de beni nereden bilmiş? Mantık. Atatürk işte tanım şoka girmiş, duygusal biriymiş herhalde. Yalan hadisleri görünce şoka girmiş. Muhammed uydurmuş bunları falan filan demiş. Halbuki Muhammed değil, Muhammed'i adına şeytanlar uydurmuştu. Tamam mı? Şeytan evet durmadı, papazlar, hahamlar durmadı. Bozdular dini. Kendi kitaplarına benzettiler. Orijinal sandıkları Tevrat'a, İncil'e benzettiler. Halbuki orada yalan olduğu nereden belli? Değiştirmiş olduğu nereden belli? Tanrı insanı kendi suretinde yarattı diyor. Ya ilk var olan o. İlk. Onu bir tasarlayan yok. <laughs> Anne ya da baba olamaz yani. Kendisi hep var olan bir güneş gibi parıldayan bir güç sahibi bir varlık. Bu Tanrı bu işte. Güneş gibi parıldayan, belki de güneş gibi, belki de enerji dolu böyle. Tam bilmiyorum, ben de görmedim. Ama varlığından eminim. Var, kesinlikle var. <clears throat> Peki Tanrı'yı kim yarattı diyordunuz ya. Yaratılmadı işte sorun orada. <laughs> Hep vardı o. Nasıl oluyorsa oldu. Detayları <laughs> gidince Rabbine sorarsın. Ama Muhammed'in anlattığı kişi olarak <clears throat> yobazlar yüzünden dininizden olmayın diyorum. İyiniz için. Türkiye'yi bize seviyoruz. Türkiye'yi kurtarın diyoruz. Yolunu şaşırmış bu Yecüc Mecüc, Erdoğan ve Barzani'ye karşı size bir Allah'tan bir rahmet olarak buradayım. İkinci İsa diyor kimisi, kimisi ikinci Musa, ikinci Muhammed de ben çıktım çünkü kimse çıkmadı, görünürde yok. Mehdi bilinen benim yani. Çünkü işareti çıktı. Sahip kıran Muhammed'in doğumunda görülen yıldız Jüpiter, Satürn müydü? Sahip kıran olayı gerçekleşti. Bir ayı da geçti, kimse yok. Anladın mı sevgili Atatürkçü? Onun için Mehdi'yle cenneti yakala. Ben sana git diyor bazılara takıl demiyorum. Onlar hepsi zehirlenmiş. Çoğu. Hadisenin çoğu yalan bir kere. <laughs> Sen Kur'an'a dön. Kur'an'da yanlış bir şey görürsen de onu da araştır lisan Arap'la. Doğrusunu öğren. Keyfine bak.
Ben sana kimsenin kafasını kes demiyorum ki. Kur'an ne diyorsa yap. Orijinal Kur'an. Ne diyorsa yap. Hadislere pek güvenme. Yani İncil durumunda Hristiyanlaşırsın. Kandırılırsın, yanıltılırsın. Onun için en güzeli Kur'an'da birlik. Başka çare görünmüyor şu anda. Yani Kur'an'a ters değilse belki doğru olabilir. Bu şekilde kurtulabilirsiniz. Ve sakın Atatürkçü, sakın Rabbini karşına alma. Yani yoksa daha nice Erdoğanlar çıkarır. Yani seni paramparça eder, açık söyleyeyim. Çünkü Muhammed'in yalancı olmadığını ben sana ispatladım Mehdi'si olarak. Anlattığı kişi olarak sana ispatladım. Gerisi tercihin. Tek tane yanına al derim tavsiyem. Gönlünü al. Çünkü Atatürk de yanıltılmış. O Muhammed'in sözü sanmış. Onun adına yalan uyduranlar, hadis uyduranlar onu duygusal bir tepkisine neden olmuş sanırım. Tamam mı? Hoşçakalın. Ha, şeyi unuttum. Şöyle söyleyeyim. <laughs> Atatürk tepkisinde biraz aşırı gitmiş ama yani gerçekten de adamı delirtir yani bu yalan hadis olayı. Ya adamın Mehdi'siyim bana Deccal diyor. E doğru, Deccal de benim. Ama <laughs> bana Deccal diyen Haçlıydı, Haçlı. Bunların hadislerine girmiş, bak oradan anla hadislerin ne halde olduğunu. Hadislerine girmiş, Mehdi'sini Deccal dedirtiyor. Hadis şöyle yapılanı görebildin mi? Sevgili Atatürkçü. Gerçek Mehdi benim. Benden gerçek dine ulaş. Hı? Kur'an'da birleş. Yalan hadisleri eleriz. Yardımcı olmaya çalışırım. Ama Mehdi'ni tanı artık ama. Bu yolunu şaşırmış şaşkın Erdoğan ve Barzani Türk ve Kürt. Yani Osman Selçuklu ne diyeceğim. Onlardan arınmanız gerekiyor arkadaşlar. Yolunu feci şaşırmış onlar. Deccal, Atatürkçünün, Kemalist'in, emperyalistler dediği adamlar oluyor işte. <laughs> Ama ve şu an ülkenizi talan ediyorlar. Siyanürler döküyor yere. Daha yeni Erdoğan binlerce ruhsat vermiş. Talan ettiriyor. Buradaki Barzani derken onu diyorum sana. Şimdi yolunu şaşırmış, papaz hadisi okumuş, şaşkınlar yüzünden tek tanrıdan olmaz sevgili Atatürkçü. Gerçek Mehdi benim ve gerçek Tanrı ne annedir ne baba. Onu sen de biliyorsun belki. İnançlı Atatürkçüler de var biliyorum. Muhafazakar deniyor yani. Benim tavsiyem Kur'an'da birleş, yalan hadisleri yardımla ele, Kur'an'a ters olanı dışla. Tekme, tokat, götür. Çünkü Muhammed'in adı kullanarak din korkunç bir hale getirilmiş. Böyle kızların kafasını ezecek kadar korkunç bir hale getirilmiş. Yani Kur'an'da öyle bir şey yok. Tamam. Yani daha modern, güzel bir İslam yaşayabiliriz Kur'an sayesinde. Kur'an. Artık Kur'an'a ters düşmeyen hadislerle ben size daha ılımlı bir İslam sunayım. Çünkü daha doğrusu orijinal hali ılımlı. Dine zorlama yok diyor hatta. <laughs> Yani ılımlı İslam, sahte Mesih falan diye düşünme beni. <laughs> Ben orijinale dön diyorum. Ilımlı ol falan demiyorum. Aslında bakma o öyle denk geldi. Öyle diyebildim. Orijinal İslam'a dön. Ve kızların kafasını ezen değil. Yobazları terk et. Samimi bir dindar ol, doğru ol, dürüst ol. Mehdi'nle ol. Kurtul arkadaşım. Projeleri anlattık sana. AKP, HDP. Türk ve Kürt ikisi de yolunu şaşırmış. Biri Yahudi ile, biri Haçlı'yla. Evet. Gerçek Mehdi olarak seni gerçek İslam'a davet edeyim sevgili Türkçe. Gerçek İslam'da bu yobaz, zavallı, çaresiz şaşkınlardan kurtul. Onları da beni görürlerse belki onlar da iyileşir ha. Bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Mehdi burada benim. Papazın Deccal dediği Mehdi'ydi. Deccal'e şahıs diyen papazdı. Çünkü nerede anlıyorsun? Onun Deccal dediği benim ve anda kafir işaret ortasında diyor. Yalan o, yanlış. Sol alnında şöyle bir işaret, ters saç olacak. O ben de işte gösterdim onu. Deccal benim ve Mehdi'yim aslında. Şimdi görebildin mi kaosu? Sevgili Attışı. <laughs> Görebildin mi kaosu? <laughs> Biliyorum çok <laughs> akıllara zarar bir durumlardayız ama benim o Mehdi, benim gerçek Mehdi benim yani. O yobazlar yüzünden dininden soğuma. Arkadaşım uyan, uyan. Tamam. Din son derece kolay, üç vakit ikişer rekat. Ve yobazlıkta İslam'ı karıştırma, onu söyleyeyim. Süremiz doluyor burada. Ne diyelim, Allah bizi korusun, imanlarımızı korusun, Türkiye'yi korusun, hepimizi korusun. Bu yolunu şaşırmışlardan da kurtarsın inşallah. Türkiye'mizi kollayalım, kurtulalım. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.